Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hangi karakteri seçeyim?
Bilmiyorum da kimse yaptım
Tamam, Kit seçiyorum o zaman.
Eğer kit değilse
You are stuck with me.
Ama o çok kademesi yüksek.
Let's get physical. Physical.
I could do this if I wanted to.
48. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada siz de
Çalıların
Brawl Stars oynuyor musunuz? Oynuyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir de abone ve like atmayı unutmayın.
Where did that small red dot go?
Hayır, kaç kaç kaç. İnternetim azıcık kastığı için özür dilerim arkadaşlar.
Mark my claws. You'll remember this moment.
Kaçmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bekleyeceğim azıcık burada. Gel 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 gel. Alırsın hadi.
Ah, finally some rest.
Hadi be. Hiper şarjım var. Ben kitle de hiper şarj var.
Meow. Sorry, got caught up in the moment. You are stuck with me.
Benim koruyacak çok bot 9.
Şu bot da çok gıcık oldum ya.
Ben de. Ama
Yaklaştırma izin verdim. Lan.
Hadi devre göreceksin. Aa, kedi.
Lots of love. Maybe I'll lick myself.
Lan.
İkisi de kullanıyor. Yok. İkisi de.
Yes.
Where did that small red dot go?
Aa, aa.
Evet arkadaşlar, 40 artı.
Aa, tam. Tam oldu.
I could do this if I wanted to.
Bakayım. Azıcık bekleyin arkadaşlar.
Aa, ağla ya. Şunu ağladım ya. Tam oldu arkadaşlar. Keşke birisi sonradan keşke götürmeseydi süriyeti ya. Nasıl yaşayacağım?
Arkadaşlar, videoyu kapatmak zorundayım. Özür dileriz. Bay bay.